Lan canlı yayına su içerek giren adam olduk ya. Merhaba arkadaşlar. Benim adım Osman Durmaz. Zaten biliyorsunuz. Evet. Allah. Hala yaşıyorum. Evet arkadaşlar, bugün sohbet, muhabbet canlı yayını yapıyoruz. Bir iki dakikaya döneceğim. Ana. Mikrofon kapalı. Bir saattir kendi kendime şizofren gibi konuşuyorum ya. Evet arkadaşlar, bugün yayınımızın adı da kafana göre. Kafamıza göre takılacağız bugün. Canlı yayınımızda kimse yok. Ah. Canlı yayın böyle geçiyormuş. Bir yerlere kafa atarak.
Aa. Selamun aleyküm. Aleyküm selam Mahmut Şevket. Şu an yorum atan tek kişisin. O yüzden yorumlarımda X P olarak birincisin. Attığın yorum kadar X P kazanacaksın. En etkin ve mantıken tek etkin takipçim sensin. İki olduk. Arkadaşlar bugünkü amacımız sohbet muhabbet. Öyle çok büyük bir oyun amacımız yok. Bu arada oyun amacım vardı. Laptopum kaldırmadı. Aa, <laughs> ben kendimi şurada görüyorum. Şurada görüyorum. O yüzden buraya bakıyorum ya. Webcam şurada. Evet arkadaşlar. Bu arada kamera kalitesi nasıl? Yayınlarımızı nasıl geliştirebiliriz? Ee, Hatice Ay sen de hoş geldin. Sana da selam. Ötüp duruyor ve şu. Kapat telefonun sesini yani. Yani yayında iki kere baskın yedim, kafayı yiyeceğim. Ee, sormak istediğiniz soru varsa varım. Soru cevap gibi. Ee, keşke yayın saatini bilseydim öncesinde. Ee, bu yayın biraz ani bir yayın oldu Hatice Ay. O yüzden şey yani. Bir dahaki yayınlarımız saatli olacak. Kanalda önce bir gün önceden duyurusu olacak. Ya da sabahki videoda duyurusu olacak. Ondan sonra yayını başlatacağız. Bir sonraki yayınlarımız öyle olacak. Arkadaşlar bana soru sorun. Lütfen bana soru sorun. Ee, şey ben hepsine cevap vereceğim olduğunca. Bu arada chat'e yazım, yazmayacağım. Yani sizin sorduğunuz sorulara ben direkt buradan cevap vereceğim. Soru sorun bana. Ben de şöyle kalp atalım. Emojime benziyor muyum? Bakın emoji atacağım. Sizce ona benziyor muyum? Emojiye benziyorum bence. Arkadaşlar bu arada yorum attıysanız gerçekten bana biraz gecikmeli geliyor bu arada. Biraz daha çok değil. Sohbet yerinden çık. Tamam, şu an ben sizin yaptığınız mesajları göremiyorum. Yüzüme beyaz ışık oldu ya. Beyaz ışığı gördüm arkadaşlar. Geçmiş olsun. Arkadaşlar yorum yazmıyordunuz ama. Emoji yok ki. Ben size emoji attım, gözükmüyor mu? Arkadaşlar burada gerçekten sağlam gecikmeli geliyor herhalde. Aa, bir like atan izleyicimiz kimse çok teşekkür ederim ona.
Şu an ben bir şey yapmaya çalışıyorum. Arkadaşlar burada sesim iyi mi? Sesim inşallah iyidir. Neye hayır? Arkadaşlar bu arada like kim attıysa şimdiden teşekkür ederim. Arkadaşlar bu arada lütfen bana soru sorun. Yani beni sıkıştıracak sorular sorun. Adresimi falan sormayın, ben söylemem. Ha bu arada adresimi soranlar için evet, tamam. Arkadaşlar emojileri bir tek ben atabiliyorum. Admin emojisi onlar galiba. Tamam. Ee, arkadaşlar beni sıkıştıracak sorular sorun. Bu arada adresimi soranlar için dünyada yaşıyorum. Yani Mars'ta falan yaşadığımı zannedenler olabilir. Dünyada yaşıyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bana sorular sorun. İfşa. İfşa. Arkadaşlar. Aa, duramıyorum bir türlü. Arkadaşlar beni sıkıştıracak sorular sorun, ben hazırım. Aa. Ya çok garipsin. Ben buraya baktığımda siz de bu tarafa bakıyor. Ben buraya baktığımda siz de bu tarafa bakıyor. Çünkü kamera karşımdan çekiyor. İkinci like'ımız da geldi. İki izleyicimiz de like attı. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar siz bana hiç soru sormuyorsunuz ki. Soru cevap yayını şey değil yani. Mesela selamünaleyküm dediniz. Aleyküm selam dedim. Bakın ben size cevap veriyorum. Aa, like atan kişi like'ını çekti. Ay, kafayı yiyeceğim. Sinirim bozuldu. Neyse like'ı da o verdi. Like'ı da o çekti. Önemli değil. Like hiç atmayabilirdi de izlemeye de bilirdi. Arkadaşlar bu arada ben şu an şuradaki ekranda yayınla alakalı şeyler yapıyorum kesinlikle. Arkadaşlar lütfen bana sorular sorun. Ee, öyle okumuyorum falan demeyin. Hepsini burada teker teker okuyorum burada. Oo.
P S altı çıktı mı? Maalesef hala çıkmadı yani. Bilmiyoruz ya, ben G T A altı ile birlikte çıkar demiştim ama hala P S altı çıkmadı. İnşallah çıkar. İnce, biz de o para yok, incelemesini yapamayız ama incelemesi yapan insanları <laughs> izleriz belki. Daha incelemesini P S altı. <laughs> Çıkmaz çıkmaz, merak etme. Arkadaşlar beni sıkıştıracak sorular sorun. Yani yine biri arıyor. Bir saniye. İki like var ama bir kişi izliyor. Olaya bak. Arkadaşlar bir saniye size döneceğim. Evet arkadaşlar şimdi anladım. Ee, ben zaten dediğim gibi şuraya bakıyordum. Şurada siz gözüküyorsunuz. Kendimi görüyorum. Yani aynı anda orada yayında ne olduğunu görüyorum. O yüzden yani ben o tarafa bakıyorum. Yoksa başka bir sebep yok. Aa, biri kalp atıyor. Arkadaşlar siz attıkça ben burada canlı bir şekilde e, görünüyor yorum bölümünde. Ben görüyorum yani attığınız kalpleri. Şu ekranı büyütelim. Arkadaşlar ikinci bölüme giriş yapamıyorum ya. Bilerek. Arkadaşlar teknoloji ya. Vallahi arkadaşlar sorduğunuz sorulara Google'dan bakmıyorum bu arada. Arkadaşlar bana soru sorun lütfen ya. Aa, kalp yüz. Teşekkür ederim. Ee, mesela ne yapsak? Arkadaşlar içerik fikri verin bana. İçeriksiz kaldım. Mesela bana transfer sorularını sorabilirsiniz. O konulardayım. Hayatımla ilgili sorular sorabilirsiniz. Yani. <laughs> Soruya gel. Sonra en sevdiğim futbolcuyu sorabilirsiniz.
Mesela araştırmak istediğiniz bir şey varsa ChatGPT gibi bana sorun. Kerem geliyor mu Fener'e? Ee, şey Benfica'nın hocası açıklama yaptı Kerem bizde kalıyor diye. Ama Kerem gelmek istiyor. Ama şu an playoff'larda oynatamayacakları için teklifi düşürüp tekrar arttırdı. Ali Koç tribe girdi kendine, kendi kendine. O yüzden şu an durum karışık. Ee, tatil mi okul mu? Ben bu soruya şöyle cevap vermek istiyorum. Ee, arkadaşlarla tatil. Arkadaşlarla tatil, evet. Okulun arkadaş eğlencesi var ama tatilde arkadaş olmayınca çok beziyor yani insanı. İnsan bayıyor artık tatilde. Ben mesela baydım. Şu canlı yayını yapmasam, sizinle konuşmasam bayardım. Arkadaşlar bu arada bir izleyici var gibi gözüküyor ama iki kişi aynı anda yorum atıyor. O nasıl oluyor? Evet arkadaşlar, bana başka sorular da sorabilirsiniz. Ben her soruyu açıyorum. Evet, böyle de bir canlı yayın işte ya. on dakikada canlı yayındayız. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars canlı yayının gelmesini istiyorsanız koltuk rahat mı? Rahat ya. Sadece diklik ayarını düzeltmeyi unutmuşum. Koltuk çok rahat yani. Size de önerebileceğim. X Prime'in bir koltuğu. Bunun incelemesi gelmedi. Çünkü aldığımız gibi üstüne çömdüm. Evet, üstüne direkt oturdum yani. Evet arkadaşlar, burada şimdi iki izleyici olduğumuz şey geldi. Arkadaşlar şu an bir şeyler deniyorum bu arada. Evet, koltuk rahat. Uf.
Yine bir izleyici düştük ya. Ne oluyor? Bug'a mı giriyor acaba benim bütün? Arkamdaki şey perde bu arada ya. Bir green screen düşüncem var ama o bir tık maliyetimi aşabilir. Süper. Evet süper. Uuu yo. Arkadaşlar yorumlar bana bayağı gecikmeli geliyor. Siz yazdıktan ben bayağı sonra cevap veriyorum size. Size de beş on saniye sonra gecikmeli geliyor bu yayın. Tamam, bunun sesi geliyormuş size bir de. Arkadaşlar bu arada stüdyo falan değil. Odamdayım. Şurada yatak var. Şurada. Şurada yatak var yani. Odamdayım. Stüdyo değil şu. Küçük kare bir stüdyo ortamı kurdum. Bakın göstereyim size. Şurada manidar P S beşimiz. Aa. Tamam, geri geldik. Geri geldik arkadaşlar. Arkadaşlar buralar led döşeyeceğiz daha. Ondan sonra bir şey çekmeyi düşünüyorum. Şey çekmeyi düşünüyorum. Arkadaşlar bu arada şey, Mahmut Şakir, e, P S altı çıkarsa e, bizde o para yok, alamayız. Alanların incelemesini inceleriz. İncelemeyi inceleriz. Biz de böyle bir kanalız ya. Biz de böyle bir kanalız. Aa, Selahattin Öztürk. Aa Dana, sen benim şeyi nereden buldun? Meleymen, sen benim şeyimi nereden buldun ya, YouTube hesabımı? Sen benim YouTube hesabımı nereden buldun? Melih. Tamam tamam tanıyorum seni Melih Eymen. Hatta soyadını vereyim mi? <laughs> Melih Eymen Özsoy. Tamam, çok kötü espriydi. Evet arkadaşlar bana soru sorun. Beni sıkıştıracak soru sorun. Evet yirmi dakikadır falan yayındayız. Ah. Arkadaşlar kamera kalitesi bende karıncalı gözüküyor. Bunu en kısa sürede PlayStation'dan canlı yayınlar yapacağız. PlayStation'a benim bir kamera edinmem lazım bunun için. Yani şu kamerayı webcam olarak kullanırsam yine aynı görüntüyü alacağız. Evet arkadaşlar.
Yayın donuyor. Of, yayın donuyor. Çok ciddi bir şey, sorun. Ee, yayının donduğu yerlerde yapsam güzel olur çünkü ben bir yayıncı değilim. Şey yani. Çok iyi bir internet sistemim yok. Şu an şey L A N kablosuna bağlıyım. Modem diğer odada. Yani bir stüdyo ortamı değil. Kendi imkanlarımla yayın açıyorum. O yüzden yayının donması bence normal bir durum. Ya ben de bile kasmalar oluyor. Hala iki kişiyiz. yirmi dakikadır sohbet, muhabbet. Ben sormak istediğim sorular varsa. Mert Cesim'in kanalına girdim. Orada Osman'ınkine, oradan da seni buldum. <laughs> Aboneyim ha. Ben teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ya Osman da çoğu yayınıma katılırdı ya. Bu yayına niye katılmadı ki? E benim kanalım olduğunu da sanırım. Ben hemen. Dur senin kanalına gideceğim ben. Benim bana abone olanlara abone olma gibi bir şeyim var. Huyum var. Senin kanalına bir gideceğim. Bakalım. Ha, hiç de videon yokmuş be. <laughs> Olsaydı izlerdik burada. Sen çıktın. <laughs> Yani ne diyeyim, abone olduğun için teşekkür ederim. Bu arada e, beni en aktif takip eden sensin. Bana sorular sorsana. Bana soru falan sor mesela. Sohbet, muhabbet yani. Kafana göre canlı yayında. Sohbet, muhabbet işte. Bana soru falan sor. En etkin takipçim kimmiş şu an? Herkes eşit sayıda mesaj atmış ama en son mesajı sen attığın için. Adımı unuttum lan. Ha Melih Eymen, tamam tamam hatırladım hatırladım. Melih Eymen en son sen şey olduğun için şu an X P sıralamasında birincisin. Bir akrabanın hesabından girdim. Gördüm, Selahattin Öztürk. Baban yüksek ihtimalle. Ne gizli akraba. <laughs> Evet arkadaşlar. Bu arada bana lütfen soru sorun ya. Arkadaşlar bu arada şey adını unuttum. Hmm. Şey işte e, bu yayın şeyden sonra videoda kalacak. Arkadaşlar bu arada daha iyi bir bilgisayarım olursa yayınlarımız artacak ya da PlayStation'a kamera alırsam böyle hem konuşacağız hem oyun oynayacağız. Böyle yayınlarımız artacak. Dur başka hesaptan gireyim. Tamam gir kardeşim. Yani gir. Hayırlı olsun ne diyeyim. Deneyeceğim yani. Arkadaşlar bu arada sizce yayın, yayın eğlenceli geçiyor mu? Geçmiyorsa yayında neler yaparsam eğlenceli geçebilir. Arkadaşlar bu arada yayında sizlerle de sohbet etmek istiyorum. Onun için yakında kanalda bir açıklama gelir yapabileceğim ya da yapamayacağım cinsinden. Ya şimdi annenin hesabından geldin. Hoş geldin. Evet arkadaşlar. Yayınımızın sonuna da ifşa. Yayınımızın sonuna da sonuna Aa! Lan ifşa alıp duruyorum. Yayınımızın sonuna doğru da gelebiliriz artık. İlk yayın için yirmi üç yirmi beş dakika diyorum. Evet tamam yani. Sonuçta kız bir baba tarafı akraban sonuçta. Arkadaşlar yayınımızın sonuna gelebiliriz. Ya gelelim yayınımızın sonuna. Gelmeyelim sizce. Yayını bitirelim mi? Yoksa başka zaman yayın daha mı açalım? Siz bilirsiniz. Bu sizin şu an yazdığınız şeye göre belli olacak. Sizce yayını bitirelim mi? Hadi bakalım. Şu an yorumları takip ediyorum aslında. Şöyle yapabilirim. Hem size bakmış olurum. Heh, oldu. Hem size bakmış olurum. Alt F on beş. Ben hala köydeyim kardeş. <laughs> Erzurum'dan. Ee, bu arada arkadaşlar yayını sizce sonlandırmalı mıyım yoksa sonlandırmamalı mıyım? Sonlandırmamalı mıyım? Şurada da Google'ımız. Şuradan yorumları takip ediyorum. Oyunları buradan oynuyoruz. Buradaki ekranı daha kaliteli.
Editimizi neden gerçekten de anlamadım. Ee, arkadaşlar yayını bitireyim mi diye sormuştum. Sormaya çalışmıştım aslında. Ve yandan ışık geliyor. Farkındayım, biraz kötü bir ortamdayız şu an. Ben bu ışıkları en kısa sürede ayarlamaya çalışacağım. Sonlandır ya da sonlandırma <laughs> kafana göre. Güzel gönderme. Arkadaşlar yayınımız da tam şu an yirmi beş dakika oldu. Burada video olarak da kalacak zaten. İstiyorsanız gelip izleyebilirsiniz. Ee, yarın başka bir yayın olursa ben sizi haberdar edeceğim. Başka bir yayında daha görüşmek üzere ve bay bay. Bay bay.